İşçisi yalnız değildir.
İşçisi yalnız değildir.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Belediye çalışanları olarak hepinizin mücadelesini selamlıyoruz. Merhabalar arkadaşlar. Haklı davanızın sebeplerini çok iyi biliyoruz. Sizi alanlarda bu güneşin altında bekleten zihniyeti tanıyoruz. Ama pes etmeyeceğiz ve Türkiye'de destan yazılacaksa Dersim bu destanı yazacak, Enerji Sen yazacak. Buradan bir başlangıç yapacağız arkadaşlar. Sermayenin en korktuğu şey halkın desteğini alan işçi eylemlerdir arkadaşlar.
Eğer halk destek veriyor ise sermaye titriyordur. Biliyorum bu iş kolunun işverenleri de şu an hesap kitabını yapıyor Dersim'de. Dersim bunları rahatsız ediyor. Çünkü Dersim ezilenlerin, emekçilerin, mağdur olanların, yoksulluk ve açlık sınırıyla terbiye edilenlerin, haksızlığa uğrayanların baş kaldırdığı bir yerdir. Bütün bunlara karşı Dersim halkı, Dersim işçisi ve emekçisi duyarlıdır. Mücadelesini verecektir. Bunun için kuşkunuz olmasın. Dersim halkının, sendikaların, siyasi partilerin, bütün kurumların desteği sizinledir. Bundan hiç çekinceniz olmasın. Ama sizin başka bir görev ve sorumluluğunuz vardır. Sadece sizin meseleniz değildir. Sadece Dersim Enerji İş konusunda çalışan PEDAŞ çalışanlarının, enerjisen işçilerin sorunu değildir bu sorun. Bu sorun Türkiye'de azgın sermayenin saldırısına karşı mağdur olan başta enerjisen işçileri olmak üzere bütün işçi ve emekçilerin, mağdur olan diğer enerji iş kolu çalışanların meselesidir. Onun için sizin mücadeleniz yol açıcıdır. Bize yol gösteriyor. İşçi sınıfı tarih yazmıştır. Bu tarihi bu dönem size nasip olmuştur. Bu tarihi siz yazacaksınız. Siz başaracaksınız.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Mücadele yoldaşları, belediye çalışanları olarak sizi ziyaret ederken aslında geleneğimiz var. Biz bu gelenekten şunu anlıyoruz. Eğer başarıya gideceksek, eğer hak almada kesin sonuca gideceksek bir kere Dersim'de bölünmediğiniz bellidir. Biz tanığıyız. Dersim halkı yanınızdadır. Bütün kurumlarıyla herkes yanınızda. Buradan şüpheniz yok ama başka bir sorun daha var. Dışarıdan müdahaleler de var, görüyoruz. Bunun bertaraf edilebilmesinin birinci yegane yolu oradaki iş yeri arkadaşlarımızla ilişkilerimizi sürdürmek. Oradaki çalışanlarla hangi sendikaya üye olursa olsunlar ilişkilerimizi kesintisiz devam ettirmektir. Yol açıcıdır. Onlar da buradan ders çıkaracaklar. Sizin alana gelmeyecekler. Gelmemek için onlar da örgütlenecek. İşverenin bölme oyunlarına, işverenin haksız ve liyakatsız insanları buraya getirip çalıştırma oyunlarına karşı uyanık olmak durumundayız. Eğer bölünmezsek, eğer bütün alanları müdahale edersek, aydınlatabilirsek inanın başarı %100 gelecektir. Tarih bunu yazmıştır, işçi sınıfı bunu hep yapmıştır. Her zaman kazanmamış olabilirler ama mücadele edenler mutlaka kazanıyordur arkadaşlar. Mutlaka kazanıyor. 2013'te de siz bunu yaptınız. 2013'te de biz yanınızdaydık. Mücadele başarıyla sonuçlandı. Sermaye şunu bilsin ya da temsilcileri.
Görmemezlikten gelebilirler. Duymamazlıktan gelebilirler ama rahatsızlar biliyoruz. Sizinle masaya oturmak zorundalar. Bu anlamda tekrar sizin mücadelenizi selamlıyoruz canla başla. Dersim halkı yanınızdadır. Bizler yanınızdayız. İşçi sınıfı yanınızdadır. Sendikalar yanınızdadır. Siyasi kurumlar hepsi yanınızdadır. Sermaye yanlısı olanlar söylemiyoruz. Dersim sizin dostlarınız arkadaşlar. Hep beraberiz. Bir aileyiz. Hepinize başarılar diliyorum.